Kıymetli arkadaşlar, Said Ercan hocamla birlikte Kasım ayı indirimleri üzerine, Kara Cuma meselesine dönük yorumlarını alacağız. Şimdi öncelikle Said Ercan hocama Kara Cuma meselesinin hocam çıkış noktası ve şu an geldiği boyutları itibariyle nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii izleyiciler de bileceklerdir. Yani Kara Cuma meselesi, özellikle bu işte Black Friday dedikleri muhabbet her geçen gün artıyor. Yani özellikle işte bu dijital taraftaki e-ticaretin yükselmesiyle beraber dünyada biliyorsun artık işte Amazon bir yanda, batıda işte Jack Ma'nın Alibaba'sı, işte AliExpress bir yanda, doğuda iki tane büyük site dünyayı domine ediyor. Black Friday dediğimiz olay arkadaşlar şöyle, tabii Kara Cuma bize çok kötü geliyor. Yani hakikaten Kara Cuma, Siyah Cuma, Cuma bizim bayramımızdır Müslümanlar olarak baktığımız zaman. Böylesi bir dünyada Black Friday kavramı Türkiye'de tutmadı. Çok büyük tepkiler de oluştu bundan birkaç yıl önce hatırlarsanız. Tabii nasıl doğdu Kara Cuma? Amacı ne? Anlamı ne? Yani Cuma'yı kötülemek için mi bu ortaya konuldu? Bu da bir tartışma meselesi ama işin çıkış noktası şu. Yani 1962 yılında ilk defa Philadelphia'da bu Kara Cuma meselesi, yani Black Friday meselesi ortaya çıktı. Ve o günden sonra bu kampanyalar özellikle Şükran Günü'ne, Hristiyanların Şükran Günü'ne denk gelen günün hemen arkasındaki ilk cumada yapılan bir alışveriş festivali gibi düşünün bunu. Aslında Noel'e giderken yapılan alışverişin ilk başladığı şey. Yani sanki Black Friday bitiş gibi algılanıyor ama Noel alışverişlerinin başladığı tarihin başı gibi düşünün. Ve gerçekten Amerika'da bu tarihte stokları da eritmek üzere çok ciddi kampanyalar, indirimler yapıldı. Bu kampanyalar o kadar çok ses getirdi ki insanlar akşamları o trafikte, özellikle Philadelphia'da eve giderken oluşan o trafiğe Kara Cuma dediler. Yani bugün Kara Cuma, trafik onun için böyle anlamında. Fakat daha sonrasında başka şeyler oldu. Bu Black Friday kampanyasında insanlar o kampanyadaki ürünü, örnek veriyorum 1000 adet, 100 adet, 2 adet, bunları kapmak için birbirine itiş kakış yapmaya başladılar ve bu itiş kakışın sonunda ölümler başladı. Yani ilk ölümler kayıtlara geçti ve her sene bu Black Friday alışverişinde Amerika'da ölümler oluyor ve hakikaten kara oldu yani baktığınızda. Ve bu da Black Friday indirimleri diye kampanya geçti ama Türkiye'den yükselen, özellikle İslam dünyasına yükselen bu tepki, ya biz Black Friday'i anlamayız tepkisi neye dönüştü Türkiye'de? <laughs> İşte efsane cuma, muhteşem cuma, çok iyi cuma, süper cuma gibi indirimlere dönüştü. Burada tabii başka bir soru var. Acaba bu indirimler gerçek mi, fiktif mi?
Bu soru var. Bu soru da bana çok geliyor. Hocam işte ne diyorsunuz bu indirimler hakkında diye. Bir kere şunu arkadaşlara da söylemiş olalım. Yani ihtiyacınız olmayan her şey indirimli olsa dahi pahalıdır. Marketle bakkal arasındaki fark neydi? Bakkal göremezdiniz, tezgahın altından verirdi ya da yerini o bilirdi. Siz derdiniz ki 2 kilo şeker, 1 kilo un, şu ekmek istiyorum derdiniz, alıp giderdiniz. Ama markete girince her şeyi görürsünüz. Bu indirimlerde de aa indirimliymiş alayım derken aslında hiç almayacağınız şeyleri günün sonunda alıyorsunuz. Çünkü bir çılgınlığa dönüşüyor ve dijital insan kendisini bir şey aldığında değerli hissediyor. Çünkü o alınan ürün ona değerli hissettirmek üzere kurgulanmış. Ve sosyal medyada her yerde reklam karşısına çıkıyor baktığımız zaman. Onun için ben bu indirimlerin çok dikkate alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Ha, gerçek mi indirimler derken evet, bazı indirimler gerçekten var. İşte stokta vardır, eritmeye çalışıyordur. Bir de şunu unutmayalım. Özellikle mesela Trendyol zaten biliyorsun Çinliler %70'ini, 70-75'ini Çinlilerin aldığı bir site.
Evet.
Bu tür sitelerde bazı oradaki satıcılarla da görüştüm ben. Mesela normalde bizde %18 kar alırken bu tür indirimlerde %10 kar alıyor dedim mesela. Hani o kar marjında indirime yansıyor dedi. Yani burada bir gerçeklik söz konusu var. Evet. Fakat dedi ben bu indirimleri bildiğim için önceden fiyatları zaten yükselttim dedi. Şimdi esasında baktığınızda önceden fiyat yükseltme de var. Akıllı müşteriler ne yapıyor? Bekliyor ki bir sürü uygulama var. Yani yazdığınızda fiyat indirimlerini gösteren siteler var. Uygulamalar var. Eskiden beri kaçtı, şimdi kaç olmuş. Akıllı müşteriler buna bakarlar ve ihtiyacınız olan bir bilgisayar var. Bayağıdır takip ediyorsunuz. Gerçekten bu kampanyada indi, alın. Ama vay şu da indirilmiş, vay bu da indirilmiş, vay şu parfümü de alayım, vay şunu da alayım dediğinizde günün sonunda kredi kartınızı sonuna kadar doldurmuş, maalesef biraz daha fakirlemiş birisi olarak çıkabilirsiniz.
Peki kıymetli hocam, diğer bir şey de sosyal medyada özellikle ünlüler ve fenomenlerin yoğun bir reklam, giysiden gıdaya artık birçok alanda teknolojik ürüne kadar görebiliyoruz. Orada indirim olarak sunulan şeyler karşımıza çıktığında nasıl bir değerlendirme yapabiliriz?
Ya bu da çok doğru Enes Hocam, sağ olasın. Ya sevdiğiniz fenomen onun ürünü almış. Bu modelleme işte influencer marketing dediğimiz olay. Bunu şu anda çok kullanıyor. Özellikle Trendyol fenomenleri çok kullanıyor. Onu al diyor. İlla bunu al. Yani bu kitabı illa al. Çünkü almadığın zaman diyorsun ki onda var. Özellikle mesela bu Z nesli dedikleri, biz Z demiyoruz, Elif nesli diyoruz. İnşallah Elif nesli olurlar.
Bu nesile <laughs> tüket, tüket, tüket sürekli. Aha, şu benim YouTuber abi diyorlar ya YouTuber çocuklar. YouTuber bilmem ne abi almış, bundan ben de alayım.
Rol model teşkil.
Rol model. Ya da ünlü sanatçı X almış, şu arabaya biniyor ben de bineyim. Şu kulaklığı kullanıyor, o model telefonu kullanıyor, bilmem ne kullanıyor. Şimdi mesela yani buradan söyleyelim. Acun bir telefonun reklamında oynadı. Şimdi Acun o telefonu mu kullanıyor?
Evet.
Ya o Çinli reklamında oynadığı telefonu mu kullanıyor? Yani buna inanalım mı şimdi biz? Baktığınız gibi mesela bunun gibi aslında reklamların etkisi var. Ünlü reklam. Hatırlarsan Kemal Sunal'ın bir film vardı. Buzdolabını tanıtıyordu.
Evet evet. Efsaneydi.
Sonra hep şikayetler geliyordu. Ben kesinlikle şunu söylüyorum. Bana da böyle zaman zaman teklifler geliyor. Diyorum bir kere ben beğenmediğim, inanmadığım ürünü hiçbir zaman kimseye anlatmam, tanıtmam. Bunun karşısında dururum çünkü insanlar benim güvenimden dolayı onu alıyorlar. Ya da bir gıdayı gerçekten faydalı mı? Ben onu gerçekten sevdim mi? Önerebilecek miyim? Çünkü benim için itibar daha önemlidir. Onun reklamını ne kadar verdiği. Çok reklam reddettim ben hayatım boyunca. Hala da reddediyorum. Niye? Çünkü o güvene sadık kalmam lazım. İnsan güveni en pahalı şeydir.
Evet.
Her şeyi alabilirsin ama insanın güvenini almak parayla olan bir şey değildir. Güveni kaybetmek çok kolaydır. Güveni kazanmak çok zordur. Burada da fenomenlere de buradan açıklama yapalım. Yani her reklama girmeyin, Allah rızası için girmeyin yani. Hani o kadar abuk subuk reklamlara giriliyor ki yani hani bazı hesaplar var, ben hemen takipten çıkmak zorunda kalıyorum. Bunu yapmayın ya. Sürekli reklam, sürekli bir de viral reklam. Viral reklam biliyorsun çaktırmadan reklam.
Evet.
Sürekli viral reklam artık boğuyor bir yerden sonra. Buna dikkat etmeleri lazım. Arkadaşlar şimdi 11 Kasım Ali Baba'nın geleneksel Dünya Yalnızlar Günü Çin'de ilan ettiği bir şey. Yani nasıl bir Dünya Yalnızlar Günü diye bir günde icat etti adamlar yani. Dünyayı yalnızlaştırıyorlar, bir de gününü ilan ediyorlar. 11-11 indirimleri özellikle Ali Baba dünyayı sallıyor ve geçtiğimiz senelerde sadece bir günde 300 milyar dolarlık, yani neredeyse Türkiye bütçesinin üçte biri kadar bir alışveriş çılgınlığı yaşandı. Sadece o değil. Diğer markalar da işte o Black Friday geliyor. Kasım'ın sonlarında galiba olacak o. Onda da mesela çok ciddi büyük bir indirim ve satış şeyi var. Lütfen buna kanmayın. Yani ihtiyacınız olan şeyi ihtiyacı olduğu zamanda alın. Bu indirim reklamları, influencerlar bilmem neler sizi etkilemesin. Gerçekten artık nakit çok kıymetli. Dünya bir krize gidiyor. Fuzuli giyim, ihtiyacınız olmayan giyimi yapmayın. Mesela özellikle çocuklarla ilgili. Yani mesela çocuk 3 ayında giydiğini 6. ayında giymiyor. 6. ayda giydiğini 1 yaşında giymiyor. Çocukla ilgili alışverişler gerçekten çok boş alışverişler. Çocuğun gıdasına önem gösterin, eyvallah. Ama bir ayakkabı alıyor çocuğa mesela. İşte 10 bin liralık ayakkabı. Çocuk onu 2 ay sonra giyemeyecek zaten. Çünkü çocuk gelişim çağında olduğu için.
Bu tür alışveriş çılgınlığı sırf sosyal medyaya atacağız diye. Marka özentisi mesela. Ya marka takıntısını hiç sevmiyorum. Bugüne kadar da böyle marka şeyim olmadı. Yani pekala sırf o markanın şurada gözüksün diye niye %50 daha fazla para veresin? Belki daha kaliteli ürünler var. Belki daha güzel. Öte yandan tabii şunu da söyleyeyim. Yerli ve gerçekten bu topraklara ait ürünleri tercih etmelerini herkese buradan öneriyorum. İnşallah bu Kasım indirim fırtınasından kazıklanmadan çıkanlardan ve gerçekten indirimi yakalayıp ihtiyacı olanlardan olursunuz diyorum. Herkese selamlar gönderiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli hocam. Arkadaşlar iyi seyirler diliyoruz. Kanalda abone olmayı unutmazsanız çok memnun oluruz. İyi seyirler.